Hepinize merhaba arkadaşlar. Anne Tabağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lahana sarması yaptık. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar iki bardak pirinç, iki kaşık da bulgur ekledik. Şimdi soğanımızı döküyoruz. Maydanozumuzu döküyoruz. iki kaşık karışık salçamızı döküyoruz. Burada kekik, nane, sumak, kimyon, karabiber baharatlarımız var. Bir bardak zeytinyağı, iki adet sıkılmış limon suyu, bir adet tavuk göğsü. Küçük küçük doğranmış. Bir kaşığa yakın nar ekşisi döktük. Bir su bardağından bir parmak eksik domates sosumuzu ekliyoruz. İyice karıştırıp sarmamıza geçiyoruz. Arkadaşlar biz muska lahana sarması yapacağımız için şöyle bir de şöyle şöyle güzelce muska şeklinde saracağız arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Şimdi sunuma geçiyoruz.